Hürriyet. Galatasaray'dan depremzedeler için konaklama projesi Hasnun Galip binası kullanıma açılacak. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen 7.7 ve 7.6 şiddetindeki depremlerin ardından Galatasaray'da yardım çalışmaları devam ediyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur'un da yakından takip ettiği yardımların ardından Sarı Kırmızılı yönetim, depremzedeler için yeni bir konaklama alanı yapılacağını duyurdu. Sarı Kırmızılı ekip, Beyoğlu'ndaki Hasnun Galip binasını depremzedelerin konaklama ihtiyacı kapsamında kullanıma açacak. Gözden kaçmasın. Müslüm Özmen, Volkan Demirel ve Osman Çakmak ile de görüştü haberi görüntüle. Dursun Özbek, acil bir şekilde barınma yeri yapmamız ihtiyacı doğdu. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek konuyla ilgili yaptığı açıklamada, memleketimizin yaşadığı bu büyük felaketin neticesinde bölge insanının barınma problemi ortaya çıktı. Bizim de okulumuzda okuyan talebelerimizin bölgede aileleri var. Onlar da buraya gelecekler. Onlar için acil bir şekilde barınma yeri yapmamız ihtiyacı doğdu. Ben de sevgili Fatih Demircan'dan rica ettim. O da şimdi ekibini getirdi, diye konuştu. Gözden kaçmasın. Milli basketbolcu Nilay Aydoğan, son yolculuğuna uğurlandı haberi görüntüle. Galatasaray olarak elimizden geleni yapıyoruz. Galatasaray olarak ellerinden geleni yaptıklarını söyleyen Dursun Özbek, süratle harekete geçtik. Allah bir daha bizi böyle bir durumla karşı karşıya bırakmasın inşallah. Galatasaray olarak elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Çarşamba günü aileleri konaklatacak şekilde hazırlanıyoruz. Boyasını, badanasını ve tesisatlarını yaptık, inşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız, şeklinde konuştu. Fatih Demircan, sosyal yaşam alanı yapıyoruz. Depremzedeler için yeni yapılacak konaklama yerleri hakkında bilgiler veren Galatasaray Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyesi Fatih Demircan, bu katta 8 odamız var. Aşağıda da 3 odamız var. Bir de fuaye alanı yani sosyal yaşam alanı yapıyoruz. Bir üst katımızda da yaklaşık 20 aileyi konaklatabilecek alanımız olacak, dedi. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.